Herkese tekrar merhaba. 5 güne 5 bowl tarifinin 5. ve son günündeyiz. Ve aramıza Kraliçe Mango katılıyor. Bence mango yazın tüketilebilecek en ferah meyvelerden bir tanesi. Bizim kavunun daha az şekerlisi gibi geliyor bana. Ben de şekerli tatları pek sevmediğim için eğer siz de daha az şekerli meyvelerden hoşlanıyorsanız bence mango sizin de damak tadınıza uyar. Öncelikle klasik baz temelimizi oluşturuyoruz. Yoğurt, chia ve yulaf. Bunu oluşturduktan sonra mangonun yarısını içine tane olarak koyuyorum. Kalan yarısını da üstüne püre yapmak için kullanıyorum. Süt, biraz limon ve jelatin koyuyorum ki kıvamı böyle çok akışkan olmasın. Hemen bızlatıyoruz ve bızlatmak dünyanın en rahatlatan şeyi olabilir özellikle mutfakta. Böyle bir kıvamı oluyor. Biraz daha sarı dursun diye zerdeçal koyuyorum. Bunu limonatalarınızda ya da cheesecake'lerin üstünü de süslerken kullanabileceğiniz bir taktik. Doğal çünkü. Bu şekilde yerleştirdikten sonra üstünü de sevdiğim orman meyveleriyle ve beğendiğim bir granolayla süslüyorum. Umarım siz de tarifleri deneyip beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.